Yol verme tartışması faciayla bitti. Çıkan tartışmada otomobilinden inen sürücü taksinin çarpması sonucu öldü. İstanbul Bağcılar Tem Otoyolu İstoç mevkiinde iddiaya göre otuz dört U I G kırk sekiz plakalı otomobil ile seyir halinde olan Nedim Şenocak'la bir sürücü arasında yol verme meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışma sırasında arkadaki otomobil sürücüsü Şenocak'ın aracına hafif bir şekilde vurdu. Tartıştığı kişinin yanına gitmek için aracından inen Şenocak'a o sırada seyir halinde olan bir taksi çarptı. Taksi ve Şenocak'ın tartıştığı sürücü olay yerinden kaçarken talihsiz adam kanlar içerisinde yere yığıldı. Otomobilde bulunan Şenocak'ın eşi gördüğü manzara karşısında dehşete kapılarak gözyaşlarına boğuldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Şenocak'ın hayatını kaybettiğini belirlenirken kaza nedeniyle trafikte bir süre yoğunluk yaşandı. Şenocak'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Anlatılan sabah işe gelirken eee, arkadaki bir tane araç vuruyor. Kavga amaçlı indiğinde, yani tartışmak için iniyor, dur, durmuyor diğer araç, durdurmak için indiğinde arkadan gelen aracın çarptığı söyleniliyor.
Alo.
Arkadan vuran taksi galiba.
Ticari taksi olduğu söyleniliyor.
Ticari Efendim.
Ticari taksi olduğu söyleniyor.
Alo.
Bildiğimiz bu kadar. Eşinin anlattıkları, yanında eşi vardı sabah. Başka bildiğimiz bir şey yok.
Siz olayı duyup hemen buraya geldiniz.
Tabii ben ilk bana haber verildi, ben geldim buraya. Geldiğimde sizlerin de gördüğü gibi sonuç.
Siz de çektiniz zaten.
Bakın.
Daha ne söyleyeyim ya? Bu kadar vicdansız mı?
Alo.
Tam kaza yapmış olabilirsin. Niye bırakıp kaçıyorsun ya?